Sihirli Annem'in Perihan teyzesi Gül Onat'tan üzücü itiraf. Ölümü bekledim. Uzun süredir gözlerden uzak bir yaşam süren ünlü oyuncu Gül Onat sağlık sorunlarıyla gündeme geldi. Geçen yıl hastalandığını ve uzun süredir tedavi gördüğü ortaya çıkan usta oyuncu yaşadığı sağlık sorunlarını ilk kez anlattı. Sihirli Annem dizisinde Sevmedik Biz, Lale Devri, Klavye Delikanlıları gibi birçok dizide rol alan Gül Onat'ın geçtiğimiz yıl hastalandığı ve uzun süre tedavi gördüğü ortaya çıktı. Çok riskli bir ameliyat olduğunu ifade eden 70 yaşındaki oyuncu Gül Onat şunları söyledi. Geçen yıl bu tarihte çok tehlikeli bir ameliyat geçirdim. Pankreasın yarısı, dalağımın tümü, ince bağırsaktan bir bölüm gitmişti. İyileşeceğime dair hiç umudum yoktu. Hiç pozitif düşünmedim. Arkadan kemoterapiler, radyoterapiler geldi diyen Onat sözlerine şöyle devam etti. Hiç pozitif düşünmedim ama Şükrü bu günleri gördüm. Anlayacağınız bu süreçte hep ölümü bekledim ve korkmadım. Can düşmanım bile hastalığa yakalanmasın diye devam etti. Ünlü ismin sözleri sevenlerini ağlattı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.